Adacığım neredesin? Neredesin? Aa, buradasın. Meyve sularını dolaba koymak için mi getirdin? Getir bakalım koyalım hadi. Sen bana ver. Sen bana ver, ben koyayım. Ver bakalım. Getir bakalım. Havalar çok sıcak. Bunları soğuk soğuk için. Tamam mı? Olur mu aşkım? Ver canım. Düştü mü? Zor mu alıyorsun? Ağır mı yoksa bakayım. Aa, evet biraz daha. Aa, bunun üzerinde ne varmış ya? Gözleri var, burnu var. Ağzı var. Aa. Çilekli, elmalı. Aa, ver. Ver bakalım, ablanın için de koyalım. Tamam, ver. Evet. Neymiş? Ne mi yazıyor diye mi soruyorsun? He, sen şuradaki meyveyi soruyorsun. Hmm. Çilek, elma, ananas mı var acaba? Getir bakalım. Evet, burnu var değil mi? Burnu var değil mi canım? Evet, getir aşkım. Heh, bak ötmeye başladı şeyimiz, dolabımız ötüyor. Hemen koy ve kapağımı kapat diyor. Hemen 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 hızlı olalım hemen. Çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk. Son kaldı son kaldı son kaldı, onu da ver. Getir aşkım, getir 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 getir. Hoppala. Tamam, onu ne yapacaksın? Oynayacak mısın onunla? Tamam canım, oyna sen o zaman. Odana götür istersen, odanda oyna. Hoşça kal. Anneye öpücük. Aa, bak ne yaptı kutuya bak. Hoşça kal.